Onun dışında Kardelen'in üstünü beğendim. Beyaz mesela, onu da konsepte uygun buldum ama keşke ben kot şort topuklu sevmem fazla. Şimdi ben kendi zevkime göre konuşuyorum.
Hı hı.
Bu tarz topukluları hiç sevmem. Bilmiyorum yani mesela bu bak Asena şuna, ay Asena diyorum, Kardelen bunun altına böyle kısa bir bot giyseymiş. Hani kot şort en azından botla olmalı. Hem kot şort hem topuklu çok fazla geliyor bana. Yani kıyafette bir yerden dengeleyeceksin bence.
Bot derken böyle hani Amerikan çizmesi tarzı mı?
Kısa böyle, evet öyle olabilir. Hani kovboy botu olabilir, daha kısa olabilir. Yazlık botlar var ya. Hani
İhsan, fena sayılmam bak bu işlerde. Bakıyorum.
bayağı iyi bu arada.
Seni jüri yapmak lazım.
<laughs>
Yani dediğim gibi ayakkabılarını atalım. Kardelen'i de beğendim. Onun dışında kızlardan aklımda kalan Merve'nin, ben Merve'yi çok beğeniyorum bu arada. Fizik olarak ikinci bir beğendiğim yarışmacı da Merve. Her şeyiyle.
Merve ilk geliş anından verebilirsin Caner. İlk geliş anından.
Hem yüzü çok hoş hem fiziği. Bak mesela rengarenk çok yakıştırmış kendine. Yaşına da uygun bir elbise. Ben hoş buldum.
Sonuçta Merve de jimnastikçi.
Mesela Nefise, evet.
O yüzden fiziğini de jimnastiğe borçlu diyebilir miyiz?
Aynen. Şimdi dar bir elbise güzel olmuş ona. Aynen.
Değil mi?
Galiba evet. Jimnastik çok.
Çok çok önemli.
Bu resimde baktığımda Halil'in gömleğini beğendim. Mavi ve şey. Osmancan'ı ben beğenmedim o kadar. Ama şarkısını beğendim Osmancan'ın. Çok severim o şarkıyı. Ben de Birleşme Partisi'nde o şarkıyı söylemiştim. Osmancancığımla aynı yoldan gidiyoruz. İnşallah o benim gibi 4. ayın sonunda eğlenmez. Kalır adada.
Osman Can bence de yanlış bir kıyafet seçmiş. Neden biliyor musunuz? Belki oradaki fiziği en iyi olan yarışmacı olabilir Osman Can. O yüzden daha fiziğini gösteren bir kıyafet tercih edebilirdi. Fazla bol kalmış biraz yani.
Yok. Ben bol çok severim. Ben tam tersi...
Ama hem alt hem üst bol olmuş. İki tarafta bol olmuş.
Evet yani pantolonunu beğenmedim galiba Osmancan'ın. Çok fazla yırtık yani, bana çok fazla geldi. Ben daha Murat Eken mesela daha hoş giyinmiş. Şu pantolonu ben yani mümkün değil beğenmem.
Murat Eken tam.
Gerçekten Osmancan ne yaptın ya?
<laughs> Yani bol.
O pantolon ne ya? Murat Eken çok hoş.
Murat Eken'e dönelim bir de.
Nasıl parlamış Murat Eken? Nasıl bir saç tıraşı, sakal tıraşı adamın bak.
Tam ekran verelim. Olmuş abi Murat Eken.
Çok güzel bu.
Olmuş. Yani yaşına uygun, inanılmaz.
Aynen.
Bir de kesince, evet bir de saçları sakalları şimdi o kadar gerçi o kadar fazla olmuş.
Ama dinamik de bir kıyafet, evet. Parlamış.
Zaten sakallı gitmişti, Acun abi de söyledi.
Evet.
Hani iyice taşmıştı artık sakalları. Şimdi bir şekle şemale sokmuşlar. Oturmuş yani, olmuş.
Aynen öyle. Özgür'den zaten böyle bir moda ikonu olmasını beklemezdim.
Evet.
<laughs> Yani gömlek güzel ama şort olmamış.
Safari.
Mesela bak şu gömleğin altına şöyle tiril tiril keten bir pantolon giyse uzun. Hem bir kere pantolon, şimdi şort da değil ya, sahne alıyorsun. Yani zaten aylardır şortlasın. Hani böyle bir tık daha özenebilirmiş yani. Ya da daha şık bir şort mu?
Ne biliyor musun? Yıllık izne çıkmış, böyle tatil beldesine giden,
Ya evet ya. Kurumsal çalışan.
kurumsal çalışan, hatta böyle devlet memuru, çok fazla böyle yaz sayfiyeyle alakası olmayan, senenin işte bir haftası giden, gitmişken de böyle o şortu giyeyim orada takılayım diyen model.
Evet. Evet. Yok bu şort olmamış.
Yani hem lakayt durmuş yani açıkçası ben. Çok spor bir şort.
Şöyle aslında onun da tarzı o.
Katılıyorum. Daha ciddi bir şey.
Şimdi adam hep böyle işte safarilere çıksın, dağlarda, ormanlarda mücadele etsin filan.
Mutlaka.
Şimdi mesela bak o pantolonun en az 20 tane cebi var abi. Ben biliyorum. O ceplerin birinde ip olur, birinde su olur, birinde çakı olur falan filan.
Ya evet ya.
Yani yine safariye çıkacak ve hazır konuma gelecek Özgür.
Gömlek çok güzel ama.
Bu arada bence Özgür'ün boyu da uzun olduğu için mesela Özgür'e takım elbise de çok yakışır.
Yakışırdı. Ama evet tarzı tamam spor diyoruz.
Ya burada tam tezat oynayabilip bir anda böyle lacivert bir takım elbiseyle çıksaydı mesela hani acayip durabilirdi.
Evet, evet, evet. En azından bir keten pantolon isterdim bunun altına olsun. Kürşat'ın gömleğine bayıldım. O tam benim tarzım mesela. En çok parça seçmek gerekirse mesela yarışmacıların kıyafetleri üzerinden tek parça olarak da alınabilecek.
Hı-hı.
En beğendiğim parça hangisi dersen Kürşat'ın gömleği galiba.
Ver Kürşat'ın gömleğini.
Rengi ve desenini her ne kadar... Bak çok güzel renkler.
Ya çok iyi ya, çok iyi.
Çok güzel ya.
Çok iyi. <laughs>
Bak gerçekten çok iyi. Bir de esmer yakışmış.
Yakışmış.
Yani şimdi mesela Nefise gerçekten bordo dar elbise mi ya? Gencecik güzelim kızsın. Adada bir birleşme partisinde bilmiyorum bu elbise değil bence.
Bir de o resimde en solda gördüğümüz kişi vardı ama onu tam olarak göremedim.
Ertuğ var orada, Ertuğ.
Ay Ertuğ da beyaz tişört üzerine siyah gömlek gördüm ama
Ertuğ.
Tam ekran verelim burayı.
hoş galiba o da evet.
Murat Eken o ya en soldaki.
Yok en sağdaki bak Ertuğ
Murat Eken.
En sağdaki Ertuğ.
siyah bir üst var beyaz tişört var.
En soldaki Murat Eken.
Evet.
Bir de Alper Rende'yi kendi tarzına yani uygun buldum kıyafetini. Çok enerjik. Ben atlet sevmem normalde erkeklerde. Bu tamam tam atlet değil ama hani kolsuz da sevmem. Ama mesela böyle bir sahne gösterisi için pantolonun rengiyle falan yakışmış.
Yakışma, ben de şunu abi zaten Survivor'da devamlı atlet ve kolsuzsunuz yani.
Ya evet, ya aynen ya.
Hani oradan kopun yani.
Evet.
O mevzu o biraz aslında. Zaten bütün Survivor'ı atletle ve kolsuz bir şekilde geçiriyorsunuz.
Kesinlikle. Ya bir pantolonun bir üstünü bir daha özenebilirlermiş. Başka kim vardı şu an tanıtımda gördüğümüz? Vallahi aklımda kalanlar bunlar.
Başka kalmadı.
Halil İbrahim'i
Ha işte Ertuğ
Bak bu gömlek
görüyoruz şu anda burada.
var, Ertuğ.
rengi ve tarzını beğendim Halil İbrahim.
Evet, tam ekran verelim tekrar. Evet, Halil İbrahim.
Hoş yani fiziğini de yakıştırmış. Ay onun da botlarını hiç beğenmedim. Bak unutmadan söyleyeyim. Hiç olmamış. Bir kere zaten renkleri uymamış. Yani pantolonun rengine çok aynı yakın tonda başka bir renk olmamış.
Diğer yarışmacılarımıza ver Caner'cim. Hanzade ile moda devam ediyor. Cansu.
Hiç beğenmedim.
Tam ekran.
Yani
Önden de görmek lazım tabii.
evet ama yine de hani konsept olarak dedim ya biraz daha enerjik, daha belki tiril tiril, daha yaşlılara uygun kıyafetler tercih edilmeli.
Son olarak Aziz var bir de, Aziz.
Aa Aziz'i beğendim. Aziz böyle kat kat giymiş. Aziz tam benim tarzım gibi giymiş. Zaten anlayacaksınız bence görünce.
Ama Aziz yani şöyle, Aziz sanki Bursa'da yani kayağa gidiyormuş. O kadar kalın giyinmiş ki yani şu anda Dominik'te hava kaç derecedir orada Allah bilir.
Evet kalın biraz.
Hani
Buz gibidir.
Bu arada
Şu an
öyle mi diyorsun?
soğuk oluyor.
o akşam buz gibidir.
Evet evet soğuk oluyor.
O kadar soğuktur diyorsun.
Akşam çok soğuk. Aziz'i beğendim. Bravo, renkler falan da çok güzel.
O zaman diğer yarışmacı üşüyor.
<laughs> Üşüyorlardır onlar.
Aynen.
Birleşmeye gittik ya biz orada seyrettik.
Evet.
Bizim zamanımızda biz gittiğimizde ben şey istedim üzerime ya. Nedir o?
Evet evet.
Aziz iyidir.
Üşüdüm ben.
Polar.
Tabii polar molar istedim yani oradan sağ olsun çocuklar bir şey getirdiler. Orada donduk ya biz.
Evet İhsan Tarkan.
Ben niye <laughs> ben bir şey konuşamam zaten, anlamam etmem de yani Hanzade kadar da şey.
<laughs> Artık bildiğin kadarını konuşacaksın abi, bir değerlendir. E tam aklına takılanları ya, aklına takılanları.
Ya birleşme demek aslında orada kadınlar çok fark yaratıyor birleşmelerde. Niye? Çünkü biz erkekleri zaten çok fazla değiştirmiyorlar. Erkekler üstüne bir ceket, bir tişört, bir şey giyiyor, bir pantolon giyiyor, görüyorsun. Ama kadınlar böyle bir makyaj, bir saçlar değişiyor. Bir böyle o farkı görüyorsun kadınlarda, aa diyorsun bu çok değişmiş diyorsun. Yani birleşme dediğin zaman kadın yarışmacılar ön planda oluyor. Burada da zaten konuşturmalara baktığımız zaman da onlar yine ön planda. Çok normal.
Ama Osmancan'ın pantolonuna güldün az önce.
Ama Osmancan'ın pantolonu olmamış yani. Vallahi yani anlamam ama ondan anlıyorum yani. O kadar anlıyorum.
Onu anladığını gördüm.
Yani Özgür'e de mesela şu an eleştiriyorum. Bir de şu var, böyle bir tespitim var. İyi sporcular iyi giyinemiyor. Yani arkadaşlarıma da bakıyorum mesela. En iyi basketbolcuysa gerçekten iyi giyinemiyor. Yani imkanı da daha fazla oluyor ama ya da onunla uğraşmak istemiyor yani.
Sebebini ben tahmin edebiliyorum. Söyleyeyim mi? Bence çok fazla sosyal hayatlarında da antrenmanda vakit geçir. Yani sosyal hayatları aslında daha az oluyor normal insanlara göre bence. Hep antrenmandalar, hep maçtalar, hep bir kamptalar. Belki de giyinmeye ve hani giyinilecek yerlere gidecek çok fazla, fazla da vakitleri olmadığı için evet rahat olmaya bakıyorlar.
Rahat olmaya bakıyorlar onlar.
Yani onlar belki de tatil günlerinde giyinip süslenmek yerine dediğin gibi dinleniyorlar. Yani biraz sosyal hayat konusunda yani sporcu olmak bence çok zor bu anlamda zaten.
Böyle bir tespitim var.
Belki
Yani benim muhtemelen Özgür de yani rahat hissetmiş kendini o şortla. Halbuki Özgür yani boylu postlu bir adam yani.
hiç olmamış.
Şöyle bir tane pantolon giyecek, oranın ağırlığını biraz daha hissettirecek. Ne güzel değil mi? Böyle şeyleri de konuşmamız da güzel güzel ama Hanzade'nin eline su dökemeyiz bu konuda. O yüzden de öyle hani
Olsun canım yani sonuçta herkes bildiği kadarını konuşuyor abi.
Evet zevk bu yani. Herkesin söz hakkı var.
kelimelerimi dikkatli seçiyorum çünkü yani bilmediğim bir alan benim.
Ama sporcular genelde zaten şimdi böyle alışveriş merkezlerine gidince de sporcular hep spor mağazalarında zaten.
Ama bilecek bir şey değil zevk.
Evet. Normal hani ağır giyim mağazalarında hiçbirini göremezsin. Yanından bile geçmiyor.
Rahat edemezsin ki. Rahat edemezsin. Yani ben mesela belli bir yaşıma kadar hep spor yapıyordum. Hem hocaydım. Ya mesela artık öyle bir alıştık ki normal bir ayakkabı kullanamıyorum. Mutlaka sneaker tarzı bir şey girmem lazım benim.
Çok doğru bu ya.
Yani kullanamıyorsun ya. O kadar rahatsız oluyorum ki o ayakkabıyla. Ya mesela yazın gerçekten terlikle bütün yaz yaşayabilirim. Veya işte hep bir spor ayakkabı ayağımda olsun benim.
Çok doğru.
Yani düğüne giderken bile Allah'tan onu buldular yeni modacılar. Spor ayakkabıyla falan gidiyorum düğüne. Hani takım elbisenin altına spor ayakkabı giyiyorsun. Artık öyle bir tarzı kurtarıyor ya.
Kurtarıyor.
Oh vallahi süper oldu yani. Öbür türlü var ya. Ben de yani aynı yerdeyim aslında bir şeyde.
Kıyafette rahata alışmak acayip bir şey bu arada.
Kıyafetle ilgili başka bir tespitim var benim Furkan. Onu konuşmak istiyorum.
Buyurun. Hı.
Biraz geç oldu ama.
Olsun olsun ya.
Şimdi bu Osmancan da Acun Medya elemanıydı ve istifa edip oraya gitti ya.
Evet.
Hanzade de biliyorsun.
Aa!
<laughs> Müthiş bir tespit.
Şimdi ortak yanları da, ortak şarkıları da var.